Nefes alın, gözlerinizi kapatın ve bütün bedenim rahat ve gevşek. Gözlerimi kapatıyorum. Derin nefes alıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Derin nefes alıyorum. Aldığım her nefesle yavaş yavaş içime bütün güzellikleri alıyorum. Bacaklarımda bulunan bütün kaslarım rahat ve gevşek. Dizlerimde bulunan bütün kaslarım rahat ve gevşek. Nefesim rahat. Zihnim rahat. Bedenime konsantre oluyorum. Bedenimi hissediyorum. Bedeninizi hissedin. Vücudunuzu hissedin. Aldığım her nefeste yavaş yavaş bedenime konsantre oluyorum. Bedeninizi hissedin. Bacaklarımda bulunan bütün kaslarım rahat ve gevşek. Dizlerimde bulunan bütün kaslarım rahat ve gevşek. Karnımda bulunan bütün kaslarım rahat ve gevşek.